Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yamaha Tricity geldi dostlar, yüz elli beş motosikletimiz bu. Şimdi bu eksper için gelmedi. Hem bakım için hem ihtiyaçları nedir ne değildir onun için geldi. Dedim ki gelmişken bakım yapıyorken size de dedim göstereyim motoru, görmüş olun. Çünkü kanalda da çok az var Tricity videom. Onu da dedim göstereyim çünkü bu iki bin yirmi dört neler var, alınır mı alınmaz mı, nedir ne değildir konuşalım görelim. Motosiklet arkadaşlar gene Yamaha'nın yaptığı iyi motorlardan biri. Gördüğünüz gibi ön tarafta çift teker var. Bu çift tekerin olması özel abi. Hem yatış pozisyonu olarak virajı çok daha iyi almasına sebebiyet veriyor. Hem de frenlerin daha iyi tutmasını, artı olarak da daha dengede durmanızı. Yani motosikletten bir tık böyle daha çekinenler için daha iyi olabilir mesela çift abi lastik. Hem daha iyi fren hem daha iyi kontrol falan gibi düşünün. Ve viraja yattığınızda sizinle birlikte yatıyor. Yani motorun yatış şekli de değişiyor. Ön süspansiyonları bunun biraz farklı. Bakın her tarafta da çift amortisörü var bakın. Dört tane ön tarafta amortisör var. Yani dört tane disk değil, çift diski var. Ön tarafta farklı bir mekanizmaları olduğu için bu motosikletin sadece kaza durumunda bir dezavantajı oluşuyor. Yani kaza yaptığınızda ön tarafta, ön takım masrafınız da çok, işçilik masrafı da maalesef çok. Biraz zor abi o tarafı kontrol edebilmek. Bir de bileni çok az olduğu için ne oluyor? Biraz daha sıkıntıya giriyor. Daha fazla değer kazanıyor tabii ki işçiliği, öyle söyleyeyim ben size. Tanıtayım dedim, hani almayı düşünenler olursa başına neler de gelebilir. Bu motoru alırsa sadece sürmek değil olay, bir de işletme maliyetleri var. İşletebilir miyiz işte, işte kaza yaparsak başımıza gelen hani bu sorunu Allah korusun gelebilir abi herkesin başına. Düşüyorsun, kalkıyorsun, vuruyorsun, ediyorsun. Hızlı da yamuluyor. Ön taraf hızlı da bozuluyor motosikletlerde. E alt mesnet hemen yamuluyor falan. Bunlar da çok ince, çok yumuşak. Hepsinin öyle bu arada. Bunlarda değil. Sakın yanlış anlaşılmasın. Her mesnet abi çok yumuşak. O kadar yumuşak ki hemen büküyor. Bir yere vurduğun an büküyor. Gidon. Mesela şu gidon. E düştü diyelim burada olduğu yerde. Yamulur. Mesnet de yamulabilir. Öyle söyleyeyim ben size. Zaten oranın aldığı tepkiyle granajlar bile açılıyor. Yani ufacık olduğu yerde düşmesiyle bile motosiklet çok büyük hasarlara yol açabiliyor arkadaşlar. Ondan dolayı öyle başlayalım dedim. Neyse, lastikleri orijinal lastik. Yani I R C'ler ne bileyim değişmekte fayda var. Çünkü bu motosiklete biraz daha güven amaçlı biniliyor. Benim gördüğüm kadarıyla, benim tecrübe ettiğim kadarıyla. Lastikleri de güven amaçlı değişmemiz lazım. Lastikler abi I R C olmaz. Evet, maliyet var mı? Var ama bu maliyetlere bakmayacaksın. Motosiklet alıyorsan ekipmanına da para harcayacaksın. Bir lastik, kask, eldiven. Öyle gezmeyin abi. Böyle bomboş gezmeyin. Geçen gördüm bir arkadaşımı, kış, kış ayındayız biliyorsun, kar yağıyor. Ya elinde eldiven yok, kask yok, mont yok. Ya siz nasıl? Mümkün değil. Dikkat edin abi, sağlığınıza dikkat edin. Şimdi gençken hasar almıyorsunuz. İlerleyen süreçte kireçlenmeler, Vücutta bazı başka ağrılar, motosiklete binmenin bedelleri vardır. Yani bu bedeli size en az şekilde ödemeniz için burada konuşuyorum aslında. Yani vücudunuzun bu bedeli az ödemesi için konuşuyorum. Öyle söyleyeyim. Dikkat edin, dizliğinizi falan takın abi. Her şeyinizi alın. Alamıyorsanız da sakın abi motoru gidip bir motor iki yüz bin lira paranız var, iki yüz yirmi bin liralık bir motor bakmayın abi. Sizin bakacağınız motor yüz yirmi bin liralık bir motor. O öyle bir paraya bütçem bu olabilir motosiklete. Geriye kalan ekipmandır, carttır, curttur. Yarın Allah korusun bir şey gelir başına. Motor düşer, yaptırman gerekir. Ne yapacağım? Ortada kalacağım, strese, sıkıntıya gireceğim. İnsan vücudunun en büyük hasar aldığı şey stres. Stresten uzak durun. Motosiklete bindiniz. Ya bu motosiklete bindikten sonra insan nasıl hissediyor? İyi hissediyor. Ama tabii ki para sıkıntın varsa, sorunun varsa, motosikletin bozuksa, binemiyorsan strese girmeye başlarsın. Yaptıramıyorsan bu seni üzer. Neyse, velhasıl kelam oturuş pozisyonu bu motosikletin. Bu, bu arada gerçekten e, yani böyle oturduğumda en hoşuma giden motorlardan biri. Ben böyle oturmayı hiç sevmem motosiklet üzerinde. Tricity'ler biraz daha hoş, daha iyi, daha böyle e, kendimi iyi hissettiriyor. Çünkü kol, koltuk konforuyla da alakalı. Bu arada bunun yüz yirmi beşi var, üç yüzü var. yüz yirmi beş ve yüz elli beş N M X'de de aynı arkadaşlar. Bazı parçaları. Aynı derken çoğu parçaları. Şimdi alttan abi baktım, balataları iyi değil. Yani iki tarafında balatası bitmiş. Bu balataları değişeceğim. Ama başka sorun yok. Şimdi bu abim ufak bir düşürmüş motoru. Sürtmeleri falan da olmuş. Ondan dolayı ihtiyaçlarına da bakıyorum. Böyle yamukluk var mı? İşte bir sıkıntı var mı? İşte çıkan vidalar var mı? Şu an için ön tarafta yapacağımız işlemler balata değişikliği. Yağı değişecek. Hava filtresi çok kötü durumda. Bakın çıkarttım. Şimdi ihtiyaçları belirlemek amaçlı. Harbiden kötü durumda. dokuz binde bir motor için bayağı sıkıntılı. Bu değişecek abi. Balatalarını aldım. Tabii ki orijinal alıyoruz. Yamaha'dan balataları değişecek. Arka balata da değişecek. Ön balatalar da değişecek. Arka tarafta da aynı şekilde balatası bitmiş. Sağ tarafta sürtmeleri var. Şimdi bir cıvatası farklı, bir cıvatası farklı. Gözüme çarptı. Yani bunu hemen değişeceğiz. Şunla, şunla değişeceğim abi. Bak hemen pas tutmuş. Görüyor musun farkı? Yani şu vidaya bak. Paslanmaz oluyor bu vidalar arkadaşlar. Paslanmıyor. Ama buradaki perişan olmuş. Bakın biraz da fazla işte dışarıda korozyona uğramaktan ne oluyor? Ufak tefek abi ihtiyaçlar oluyor. Bunları yapmak lazım. Zaten egzoz bakın ne kadar hasar almış çok. İşte bu son zamanlardaki tuzlu tuzlamalar var ya, kardaki tuzlamalar. Orada abi motorunuzu sürdükten sonra hemen yıkamanız, daha doğrusu en azından su tutmanız. Yıkama demeyelim. Bir su tutulsa tamam bitti. Böyle köpüklü möpüklü yıkamadan bahsetmiyorum. Su tutmanız, su tutmanız bile bu korozyonları engeller arkadaşlar. Yani selesi bu arada çok rahat motosikletin arkadaşlar. Ben beğendim. Arka tarafı da iyi, ön tarafı da iyi ama gene de dar yani iki kişilik bir motosiklet için, ya bu kadar boyutları büyük bir motosiklet için bir tık yani arka taraf dar ama dar dediğime bakmayın. Yani Rahat. Ama bu motor yüz elli beşlik, yani bu zaten alt, bir altı yüz yirmi beş, başka da küçük segment motoru yok ki aynısının yüz yirmi beşi de var. Bu arada bunun yüz yirmi beşleri çok hantal kalıyor. Bu yüz elli beşleri çok iyi. Yani yüz yirmi beş almayı düşünenlere ben pek tavsiye etmiyorum bunun yüz yirmi beşini. yüz yirmi beşini tercih etmeyin. yüz elli beşini abi tercih edin. Yani ehliyetiniz tabii ki yüz yirmi beşe kadar yetiyorsa mecbur yüz yirmi beş kullanacaksınız ama o zaman bunu tercih etmeyin çünkü kasa çok ağır. Bu kadar ağır olduğu için biraz maalesef motor küçük kalıyor. Çekmede sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Ondan dolayı aklınızda olsun diye aklıma gelen tecrübelerim işte devamlı geliyor çünkü bize bunlar. Hani neler yaşanıyor, neler oluyor tam olarak anlatmaya çalışıyorum. Almak isterseniz aklınızda dediğim gibi bulunsun. Öne cep koymuş bir tane. Şöyle bir cep var, manuel bir cep. Şuradan basıyorsun, manuel. Bak bunu çok beğenmedim mesela, zor açılıyor. Yani biraz zor açıldı. Şurada kırmızı bir anahtarı var. Anahtarını buraya koymuş. Bunu kapatalım. Ufak böyle ceplik yani bir şey yok. Şurada ufaktan şarj edebileceğiniz U S B ve Type-C girişleri de var. O güzel bak, ikisini de koymuş bunda. Anahtarı X-Max'lerle aynı yapmış. Yani güzel, anahtarı sorun yok. En azından teknolojiye ayak uydurup şuraya bir anahtarsız çalıştırma yapmış. Şu an koymuyorlar yani, garip garip durumlar var. Ön tarafta abi bunların sinyalleri, farları biraz farklı. Biraz göstereyim, ben şuradan açmış olayım, farını da görelim. L E D farları var. Yani güzel. Bu motosikleti kullanan herkes memnun bu arada. Ben memnun olmayanını görmedim. Yani biri aldı ve bundan ben ya memnun kalmadım diyen yüz yirmi beşlik almış oluyor. O da C C'sinden memnun olmamış oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle gelin göstergesini de göstereyim. Göstergesi de yatay bir gösterge. Dijital bir göstergemiz var ve üstünde de her şey, aradığımız her şey mevcut. Yani teknolojiye uygun. Şimdi şuradan bakıyoruz. El frenimiz var burada bir tane. Bu ekstradır abi. Yani bu her motorda olmaz ve bu motoru, bu bir büyük bir avantaj. Çünkü özel olarak buna yapılmış. Yani sonradan insanlar manetlerini oraya ekletiyor sonradan çoğunlukla ama böyle değil. Gayet güzel, bunu beğendim. Konsollarımız fena değil. Gidonumuz da bu şekilde. Oturuşunu zaten göstermiştim. Aynaları uzatmış. Bunun ayna görüş açısı biraz dar olduğu için uzatmayı tercih etmiş. İyi yapmış. Yani şu an arkayı net olarak görüyorum. Bu motoru alacaksanız bu uzatma ihtiyacınız var gibi görünüyor. Aklınızda olsun. Bir çalıştırayım motoru. Görelim. Sesini de duyalım. yüz elli beşlik yani standart dediğim gibi M Max serisi gibi çoğu parçası uyumlu dediğim gibi. Ön tarafta ufak bir spor camımız var. İdare eder. Yani işte ne keser ne kesmez. İdare eder durumda arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa bir bakalım neler olmuş, neler olacak. Şimdi sol tarafa doğru geldiğimizde sol tarafa doğru düşmüş. Bakın manetimiz maalesef hasarlı. Aynamız da üstten şöyle hasar almış. Ciddi bak derin bir hasar almış. Bu tarafa doğru, sol tarafa doğru düştüğünde şuradan görebiliriz. Burada da hasar almış ama bakın şu parça şu kadarcık hasar almış. Eğer buna denk gelse bak bu parça kırılabilir bir parça. Bu parça biraz daha sert ve ucuz olan bir parça. Koruma gibi bir şey zaten bu.
İşini görmüş, gayet iyi durumda. Dediğim gibi sola yatmış ama gidonumuz düz, gidonumuz yamulmamış. Genel olarak kötü düşmemiş motosiklet. Bakın arka tarafta gene hasarımız yok. Debriyaj kısmımız N MAX'te dediğim gibi sistemleri aynı. Hava filtresi değişecekti, söylemiştim. Yani arka tarafta yine lastiğimiz bir kez daha aynı. Lastiğimizin de abi değişmesi gerektiğini, yani bunu zaten aldığında direkt değişmen gerektiğini bil. Arkaya G P Composite'in bir çantasını koymuş. Reklam gibi olmasın. İşte bu yani. Tercih etmek isteyen olursa böyle bir şey tercih edebilir ama orijinal taktığında bir ayrı duruyor. Arka stopu da çok böyle detayı çok iyi. Ben arka stopunu da beğendim. Onu da çalıştırayım bir görün. Stopumuz bu şekilde çalışıyor abi. Gayet güzel. Bu motosiklet biraz daha böyle güven veriyor. Biraz daha hani acemi, yani acemi sürücüler için bir tık daha güven veren bir motosiklet. Motorun varyatör bakımını falan da yapacağım arkadaşlar. Açacağım birazdan. Onları da yapmaya başlayacağım. Bunların yapılması lazım. Yani dokuz binde gördüğünüz hava filtresini ihtiyaçları oluyor abi. dokuz binde deyip geçmeyin. Motosiklete iyi bakmanız gerekiyor. Motosiklete bakamazsanız o motor sizi kısa vadede yolda bırakır. Biraz masraflı evet ama yapacak bir şey yok. Bu zevkten mahrum kalmak istemiyorsanız, yani dışarı çıkmak için bir özgürlüğünüz olsun istiyorsanız, İstanbul için hele, İstanbul'da yaşayan biri için motosiklete binmek bir ihtiyaç. Telefon nasıl bir ihtiyaç? Yemek yemek nasıl bir ihtiyaçsa bu motosiklet burada ihtiyaç. Bunu çok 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 geç anladı şu an piyasa ama anlamış durumda. Şu an anladı abi. Gayet güzel anladılar ve herkes motosiklete biniyor. Şu an motosikleti olup motosikleti bozulduğunda, bir gün motorsuz kaldığında beni anlar şu an. Ki anlıyor zaten. Bu tarz motorlar alacaksanız araştırmadan dediğim gibi almayın. Ne olursa olsun. Tricity yüz elli beşi çekeyim dedim arkadaşlar. Görelim, konuşalım. Üzerine ufak bir sohbet edelim diye çektim bu videoyu. Ufak bir bilgilendirme videosu olsun. Yani almak isteyene alma demeyeceğim bir motosiklet daha arkadaşlar size. Yani tercih edilebilir. Renkleri de var. Birkaç tane rengi var. Onlar da çok güzel. Vişne çürüğü renginde pek beğeniyorum açıkçası. Velhasıl kelam arkadaşlar, motosiklet hakkında konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.